Ee, Balıkesir'de Zağnos Paşa Camii'ndeyiz. Ee, bu Zağnos Paşa Camii tabii Balıkesir'le ilgili en çok bilinen yerlerden bir tanesi. Çünkü e, Atatürk'ün hutbe verdiği cami diye İnkılap tarihi kitaplarında, tarih kitaplarında geçen cami burası Zağnos Paşa. bin dört yüz altmış bir yılında yapılmış Zağnos Paşa Camii de. Ama bir ayrıntıyı sizinle paylaşalım. Şimdi Atatürk'ün Balıkesir'de verdiği camide irad buyurdukları hutbe dediği yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç, bu cuma günü değil. Bu salı günü ve bu hutbe mihrapta okunmuyor. Bu hutbe işte caminin dışında, burada halk toplanıyor e, bu meydanda. Daha önce burası da bir Rum mahallesi, üst tarafları falan. Burada toplanıyor vatandaşlar, halk, e, Balıkesirliler ve Mustafa Kemal burada bu yüksek yerden e, bu hutbeyi irad ediyor. Dolayısıyla şunu söyleyelim, caminin içinde bir hutbe değil, caminin dışında ve salı günü işte burada Mustafa Kemal bu hutbeyi irad ediyor. Ey millet, Allah birdir, şanı büyüktür, Allah'ın selameti, afiyeti ve hayrı üzerinize olsun diye devam eden e, hutbesini burada irad ediyor.